Yağmadı değil mi?
Zındık, zındık kafir!
Kime zındık dedi?
Bana.
Niye?
Biraz evvel boşuna gitmeyin yağmur yağmayacak dedim. Sakallı buna fena halde kızdı. Ben yağmayacak dedim mi yağmaz.
Anlamadım. Sen ne zaman yağmur yağacağını biliyor musun?
Tabii.
Yani sen yağmur yağacak diyorsun, yağmur şıp diye yağıyor ha?
Evet yağıyor. Hem de ortalığı sel götürüyor.
<laughs> Hadi be Rıfkı! Atmakta şu sakallıyı bile geçtin. Sen yağmur yağacak diyeceksin de yağacak ha? Sen evliya mısın oğlum?
Ben yağmurun yağacağını bilirim.
Rıfkı sana Almanya yaramamış. Kusura bakma ama oğlum, sen hafiften üşütmüşsün.
Ulan bu köyün tümü manyak.
Ne düşünüyorsun bey?
Rıfkı gitti mi dersin?
Gitmiştir, kalacak yeri yok ki.
Doğru, sokakta yatacak hali yok ya.
Niye gecenin yarısında Rıfkı'ya taktın anlamıyorum. Şüphelendiğin bir şey mi var?
Yok canım, merak ettim de sordum.
Akşam iyi uyudun mu Rıfkı?
Uyudum Rıza abi.
Kusura bakma oğlum, seni sandalye üstünde yatırdık.
Daha iyisi can sağlığı. Aa, bizim sakallı geliyor. Uğurlar olsun sakallı.
Yazid, mendebur, zındık!
Boşuna gidiyorsunuz. Hava kapalı ama yağmur yine yağmayacak.
Yağacak!
Bu sakallı yüzünden kahve çalışmaz oldu. Köylü peşine takılıp gidiyor. Biz de burada sinek avlıyoruz.
Yağmur yağmayacak diyorum, niye peşine takılıp gidiyorlar? Bunlar da kafasız.
Rıfkı gene başlama, yağmurun ne zaman yağacağını bilirim diye.
Bilirim, göreceksin. Gök delinmiş sanacaksın.
Aa, Rıfkı. Rıfkı?
Söyle Sabri amca.
Gitmedin mi sen?
Rıza abi biraz kal dedi, ben de kaldım.
Tabii ya. Rıfkı buralarda ziyan olmuş senin umurunda mı? Sen Rıza'ya bakma oğlum. Bir an önce Almanya'ya dön.
Gitmemeye karar verdim Sabri amca. Biraz param var, bir iş tutar geçinirim.
Rıfkı babasının mallarıyla da meşgul olacak. Onun için de kaldı.
Ne malı?
Anlamamazlıktan gelme. Garibin ahını alma Sabri Efendi. Sonra fena ödersin.
Rıza, her şeye burnunu sokar oldun, dikkat et kopmasın.
Merak etme, kopmaz.
Kopar, kopar.
Niye kızdı Sabri amca?
Haksız olan kızar. Teres bedavadan senin mallarına oturdu. Söyleyince de kızıyor.
Sabri amca iyi insan be Rıza abi. Baksana babamın kumar borçlarını bile ödemiş.
Sabri var ya Rıfkı, inan kesik parmağı bile işemez.
Niye? İdrar zorluğu mu var?
Rıfkı iti gitmemiş.
Gitmemiş mi?
Gitmemiş. Kahveci Rıza fişniklemiş. Kal demiş. O öküz de kalmış.
Ne olacak şimdi?
Bir şey olmayacak. Biraz canımız sıkılacak o kadar. Ama kanunen değil.
Hı, kanunen değilse iyi.
Şu sakallı Arif denilen sahtekar bir iki gün daha köyde kalırsa topu attık gitti Rıfkı. Yağmur duası süresince eğlenmek, kahveye gitmek günahmış. Arif Efendi öyle buyurmuş. Bizim sersemler de Arif'e inanmışlar, evlerinden bir adım dışarı atmıyorlar. Ne iştir yahu?
Hakikaten işe bak. Bana inanmıyorlar, Arif Efendi'ye inanıyorlar. Hani Rıza abi, senin de onlardan kalır yerin yok ya.
Yapma be Rıfkı, sen de başımıza ikinci Arif olma.
Rıza abi be, kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Mı? Fesübhanallah.
Sakallı geliyor. İti an çomağı hazırla. <laughs>
Tövbe estağfurullah.
Kızdı inek. <laughs> Bir bok yemeyeceğini anladı, küplere biniyor. <laughs>
Bana bak Rıfkı! Yağmur yağmıyorsa bunun sebebi sensin. Arif Efendi değil. Utanmadan bir de dalga geçiyorsun.
Mustafa bak oğlum. Olmayacak duaya amin diyorsunuz. Arif Efendi kıçını yırtsa yağmur yağdıramaz.
Tövbe de Rıfkı! Günaha giriyorsun. Zaten senin imansızlığın yağmur yağmasına mani oluyormuş.
Hangi herif söyledi bunu?
Arif Efendi.
Arif Efendi'ye selamımı söyle. O anlar.
Ne? Tövbe de Rıfkı! Çarpılacaksın sonra.
Ulan böyle giderse siz çarpılacaksınız. Sizi aldatıyor sakallı. Paranızı alıyor.
Arif Efendi yağmur yağdıracaktır. Sen burada olduğun müddet yağmur yağmayacakmış. Yarın seni burada görmeyelim Rıfkı. Senin için iyi olmaz.
Ulan şu işe bak be! Sen olduğun için yağmur yağmıyormuş. Arif anladı bir bok yemeyeceğini, suçu sana atıyor. Rıfkı, sakın gideyim deme.
Yere kademsizlik götürüyor. Onu köyden atmazsak yarın açlıktan ölür birbirinizi yer, telef olup gidersiniz. Ne eviniz kalır ne de barkınız.
Allah senden razı olsun.
Yarım saate kalmaz yağmur yağacak.
Yağmur mu yağacak dedin?
Hem de sağanak halinde.
Bu havada mı?
Evet, bu havada.
Sen delirdin galiba oğlum. Ortalık günlük güneşlik, havada tek bulut yok. Sen diyorsun ki yağmur yağacak.
Tabii yağacak.
Sen oynatıyorsun oğlum.
Arif Efendi geldi.
Ya kafir, hemen buradan git! Gitmezsen tek damla yağmur yağmaz buraya! Ortalık kuraklıktan kırılacak, köy diye bir şey kalmayacak! Hemen git!
Sen yağmur yağdırmasını bilmiyorsun ki.
Sus! Günaha girme Rıfkı. Duydun Arif Efendi ne dedi? Sen buradayken köye yağmur yağmayacak.
Demek bugün yağmur yağmayacak. Öyle mi Arif Efendi?
Yağmayacak tabii! Bak gökyüzünde tek bulut yok! Güneş ortalığı kavuruyor. Neden? Senin gibi imansızlar burada olduğu için.
Arif Efendi, yağmur yağacak.
Gördünüz ya ey ahali, yağmur yağacak diyor bu kafir. Bizimle alay eder.
Ne alayı be? Yarım saate kalmaz yağmur yağacak.
Şu haddini bilmeze bakın! Bir de yağmurun yağma saatini söylüyor. Ancak böyle bir kerameti ermişler bilebilir. Senin gibi dinsizler değil.
Allah'a şükür Müslümanım. Ben yarım saate kadar yağmur yağacak diyorum.
Anlaşıldı. Kendini evliya zannediyorsun.
Arif Efendi, 50.000 lirasına benimle bahse girer misin? Ben yarım saate kadar yağmur yağacak diyorum. Sen ne diyorsun?
Ben değil bugün, yarın da yağmaz diyorum. Sen oldukça yağmaz diyorum.
Burada 50.000 lira var. Benimle bahse girmek isteyen Rıza abiye parayı yatırsın. Şunları al Rıza abi.
Ulan meteliksiz kalacaksın.
Merak etme, kalmam. Arif Efendi, 50.000 lirayı Rıza abiye vermeyecek misin? Anlaşıldı. Arif Efendi'nin tıpası yemedi. <laughs>
Şunun haddini bildir Arif Efendi.
Bildireceğim ama günahtan korkarım.
Ne günah Arif Efendi, benden korkarsın.
Senden mi korkarım? Al! Günah benden gitti. Senin paranı alıp sefil köyden gitmeni istemiyordum. Ama sen istedin, cezanı çek bakalım.
Rıfkı, vazgeç bu sevdadan. Beş paran kalmayacak evlat. Bu havada yağmur yağmaz.
Yağar. Var mı daha bahse giren, he?
30.000 de benden.
Senden 50.000 Sabri amca. Ayrıca babamdan aldığın tarlaya.
Tamam, 50.000. Hem de tarla.
Yapma Rıfkı, bunlar seni bitirecekler.
Bitiremezler.
Ulan nasıl iddia edersin bu güneşte yağmur yağacak diye? Sen deli misin?
Değilim.
10.000 de benden.
3000 de benden çalışır.
Benden de o kadar.
Benden de 3000.
2000 benden.
Ayrıca 40.000 lira da bahse giriyor.
Kabul.
Al bakalım parayı Rıza.
Sonradan bahse para ilave edilmez. Bahsin kaidesi bu. Vakit de dolmak üzere. Açık gözlülük yapma Arif Efendi.
Sen karışma Rıza abi. Madem Arif Efendi arzu etti, onu kırmam. Al parasını.
Ulan Rıfkı, sen tam manasıyla manyaksın. Seni tam yıkmak lazım. Ben de ulan seninle bahse giriyorum. 10.000 lira koyuyorum. Bakalım ne halt yiyeceksin.
Bu adam ermiş yahu.
Gördünüz mü nasıl yağmur yağıyor? Güle güle canım. Oturun. Rıza abi.
Buyur efendi hazretleri. Şey yani Rıfkı, yani hazret...
Aman canım. Vallahi ayıp oluyor.
Buyur, buyur.
Arkadaşlara paralarını dağıt.
Baş üstüne Rıfkı abi, dağıtayım.
Hasan ağa! Satılmış ağa geldi. Seni Hüseyin'in kahvesinde bekliyor. Hasan'a söyle hemen gelsin dedi.
Yine ne istiyor bu tefeci deyyus? Bizi yedi bitirdi namussuz deyyus.